Merhaba Erdal Bey, iyi haftalar olsun.
İyi haftalar, iyi yayınlar Çiğdem.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Şimdi hemen öncelikle şu klasik girizgahımızı yapsak mı? 7.10.03 doları görmekteyim ama şu son dönemde bir düşüş seyri var diyebiliriz. Hatta 7'nin altına inecek mi falan diye böyle sorular ya da bazı analizler de oluyor ama nasıl görmektesiniz? Bu ne anlama geliyor diye sorayım, öyle bir başlayalım.
Evet, yani biraz belli ki gerginlik var. Küresel finansta girişlerden bir sıkıntı var. Onu bilmiyorum ama son iki haftada %5 artmıştı Türk lirasının değeri. Son haftada da 3,5'tu sanıyorum arttı. Burada bir hafif bir düzeltme geliyor belli. Yani 7'nin altına inecek mi derken biraz başını yukarı doğru çevirdi. Bence normal dalgalamalar gibi gözüküyor hala Çiğdem. Çok ekstra bir durum yok ama döviz arz talebine göre sanıyorum. Haberlere baktığımız zaman da tabii ki bir sürü sıkıntılı risk unsuru şeyler var ama bunları somut olarak fiyatlamaya başladığını sanmıyorum piyasanın. Bir tedirginlik hala devam etse de özellikle Amerika ile ilişkiler konusunda, pandemide üçüncü dalga konusunda tabii ki bazı korkular var. Ama bunları tam olarak fiyatlandığında söylenemez. Rutin bir dalgalanma diyebiliriz benim kanaatim.
Bir de bu risk unsurlarının daha da çok yükselmesi ya da büyümesiyle belki de o zaman daha farklı bir dalgalanmayla karşı karşıya kalabiliriz demek bu aynı zamanda, değil mi?
Tabii önümüzdeki dönem işte bunlar sıkıştığı zaman mesela Mart, Nisan için işte üçüncü dalgadan söz ediliyor.
Evet.
Mutasyona uğramış virüs yayılıyor deniyor. Bu kapanmalar devam ederse esnafa bakarsanız onlarda da böyle bir korku var açıkçası. Ben konuştuğum esnaflarla da bu gidişle biz Mayıs Haziran'a kadar herhalde açamayacağız demeye başladılar. Öyle bir korku var. Bir de Amerika ile ilgili, yaptırımlarla ilgili, Halkbank'la ilgili o tür sıkıntılar da var tabii önümüzdeki dönemde. Bütün bunlar, bu riskler ortadayken içeride olanlar da belli. Boğaziçi olaylarıyla başlayıp Alaaddin Çakıcı'nın Boğaziçi rektörüne desteğiyle süren bir garip bir süreç izliyoruz içeride.
Gerçekten.
Bu da ister istemez moral bozuyor tabii.
Bir yandan evet bu iş nasıl çözümlenecek diye de merak ediliyor ama bu pandemiden bahsetmişken şunu da söylemek lazım galiba. Evet, bir tedirginlik var da bu tedirginlik sadece parti kongreleri için geçerli değil zannediyoruz. Yani parti kongreleri iktidar partisi ise rahatlıkla yapılabiliyor.
Öyle, görünüş öyle yani öteki partilerin kongreleri ertelendi. Dernekler bile toplantı yapamıyor, genel kurullarını yapamıyor.
Tabii.
Ama parti il kongreleri gayet kalabalık halde yapılabiliyor ve bu da övünçle söz ediliyor. Bir garip ülke Çiğdem diyeyim.
<laughs> Ne yazık ki bu noktaya geldik. Bu arada bu durumun izahı olmayan şey mizahı da olur derler ya Erdal abi, şöyle bir şey var. Melih Bulu'nun atıf aldığı iki makale demiş mesela birisi sosyal medyada Alaaddin Çakıcı'nın sözleriyle ilgili, onun yazdığıyla ilgili böyle bir durum. Şimdi öğrencilere hep bir destek, yazarlardan destek, akademisyenlerden destek, yaşıtlarından destek geliyor ama bir yandan da Melih Bulu'ya da destek verenlerin kimler olduğunu görüyoruz. Şöyle mi başlasak?
Bu arada şeyi söylemeden geçmeyelim.
Buyurun, buyurun. Lütfen.
Yani Kavala'nın eşi olarak adlandırdı karısı diye hem de Ayşe Buğra çok önemli bir bilim kadınıdır.
Ya Ayşe Buğra Hoca.
Ve iktisat alanında özellikle sosyal politika, ekonomide sosyal politikalar konusunda herkese kaynak teşkil eden bir araştırmacı, bir hocadır. Yani çok büyük bir saygısızlık yapıldığını ayrıca ben de söylemek isterim yani.
Evet ki ne kadar bu durumdan etkilendiği de ortada. Bir yandan da bir insana hedef göstermek değil midir bu? 35 senedir o üniversiteye emek vermiş olan, o öğrencilere emek vermiş olan biri aynı zamanda öyle birinin karısı olarak tanımlanmayacak kadar da kıymetli bir özgeçmişe de sahip.
Aynen öyle.
Böyle bir özgeçmişi de olmayabilir ama galiba biraz bakış açısının ne olduğu burada ortaya çıkıyor.
Aynen.
Yani kadın tek başına bir anlam ifade etmiyor herhalde. İlla birinin bir şeyi olmak durumunda ki öyle anlam bulsun. Bazıları için öyle galiba Erdal Bey, ne yazık ki.
Anlayış işte, anlayış asıl sıkıntı o yani.
Ne yazık ki. Şimdi bir başka anlayışı daha o zaman belki irdelemek gerekiyor. Az evvel de haberini verdik. Çiftçinin durumu ortada. Biz de zaman zaman konuşuyoruz. Hatta Sayın Bakan'ın sözlerine gönderme yapıp ya konuşuyoruz da çiftçinin de biraz moralini bozuyoruz. Çünkü derd üstü murad üstüler ya. <laughs> Böyle bir durum. Dolayısıyla bu çiftçilerin durumuna ilişkin AKP'li Mahir Ünal'ın sözleri çok dikkat çekti. İşte bir çiftçinin bizi bitirdiniz demesi üzerine cep telefonunu sormuş. O cep telefonu da lüks bir telefon olunca işte nasıl aldığını falan sormuş. Bir de internet bağlantısı da falan olduğu için bayağı bir bunu konuştu, bunu konu etti yani. Cep telefonu varsa durumu iyidir demeye getirdi galiba. Garip değil mi? Size hak verenler de olmuş görüyorum da bazı isimler mesela ama nasıl okuyorsunuz?
Bu uzun zamandır zaten iktidar partisinin sık sık kullandığı argümanlardan biri. Bunu sosyal medyada da gönderiyoruz. Hangi telefonu kullanıyorsun, kaç milyonluk telefon kullanıyorsun diye.
Yani bir gösteriş yönü olduğu bu şeyin telefon gösterişi olduğu kesin. Ama hele ki pandemiden sonra sizin cep telefonuyla ilgili bunu bir zorunlu ihtiyaçmış olarak görmeniz artık şart. Yani çocuklar biliyorsun bir sürü görüntü dağlarda, doğuda, güneydoğuda dağların tepesine çıkıyor ders yapabilmek için. Ellerinde telefonlarca kilometrelerce yol yürüyorlar. Karda bile yürüyorlar. Bu siz zaten çağın gereği olarak cep telefonu var. Tamam, aşırı fazla pahalısı vardır bilmem ne ama yani bu Türk halkının bir şeyi.
Özelliği gibi bir şey yani. Biz seviyoruz, son model bir şey olduğunda onu almayı seviyoruz.
Yani aynen öyle statü şeyiymiş gibi görünmesi öyle bir şey ama bir partinin genel başkan yardımcısı hem de iktidar partisinin bunu sanki büyük bir zulmüş gibi anlatması ve sanki çiftçilerin durumu iyi gibi anlatması kabul edilebilir bir şey değil.
Japon sevmez de yani biz sevebiliriz.
Burada başka bir şey gözüküyor. Yani AKP şu anda muhalefette olsaydı ya da iktidara geldiği ilk yıllar gibi olsaydı kesinlikle böyle bir şey cesaret edemezdi bir iktidar AKP'nin yetkilisi. Çünkü bir halktan kopulduğunu gösteriyor iktidar partisinin ve yöneticilerinin. İki, tepeden bakma haline girdikleri. Zaten uzun zamandır bu var biliyorsun. Tepeden bakıyorlar. Yani halka hizmetkar olacağız diyerek iktidar oldular. Ama iktidarın 19-20. Yılında artık tepeden bakıyorlar. Yani bu söylem aynı zamanda bunu gösteriyor ve halktan koptuğunu gösteriyor. Biraz da işte şeyden yani bunu gereksiz, benim için ihtiyaç olan bazıları için ihtiyaç değildir gibi görmek. Yani bunu halkı fakirlikte buluşturmaya çalışmak, ne dersen de bir sürü yanlış anlayışın bir tezahürü bu. Başka hiçbir şey değil. Yani sadece bunda görünmüyor. Başka şeylerde de bu tavrı açıkça görmeye başladık son yıllarda.
Yani cep telefonunu konuşacaksak o iletişim vergisine gelen zammı da konuşalım o zaman, değil mi? Alman aynı telefonu ne kadara, kaç taksitle nasıl alabiliyor, biz nasıl alabiliyoruz mesela? Yani Almanya'da nasıl durum, onu konuşalım mesela. Ama
Çiğdem, ortaokul, lise çocuklarına yazılım kursu alın diyorsunuz.
ya
Teknoloji yoğun İşte katma değeri yüksek ürün üretmemiz lazım diyorsunuz. Yani bütün bunlar birbiriyle çelişen şeyler. Geçen gün de öyle bir şey oldu. Mesela elektrikli otomotiv biliyorsun Avrupa'da neredeyse şehirlere elektrikli olmazsa ek vergi almaya başlayacaklar. Çevre, iklim o kadar zorunlu bir şey haline geldi. Ama geçenlerde elektrikli otomobilin vergisini 2-3 kat arttırdılar.
Evet.
Yani ya birbirlerinden haberi yok bu şeyi yönetenlerin, iktidardakilerin birbirinden habersiz alıyor. Ama tek bir kişi yönetiyor ve tek bir kişi alıyor kararları. O zaman bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Yani teknoloji değil, telefon kullanımını şeyi aşağılamak, efendim otomotiv
Yeniden mi denesek acaba Erdal Sağlam'da bağlantıyı bir kez daha deneyelim. Bazen böyle şeyler yaşayabiliyoruz sevgili izleyiciler. Yani internet bağlantılarında bazen sorun olabiliyor. Çünkü memlekette internet de öyle çok uçan bir hızda değil biliyorsunuz. Az evvel konuştuğumuz mesele önemliydi. Şimdi haberini yaptık, iletmiştik zaten sizlere. Bir cep telefonu, yani bir refah göstergesi mi yoksa başka bir bakışın ya da vatandaştan, halktan uzaklaşmış olmanın da bir göstergesi midir diye, ki buna ilişkin zaten yorumları var Erdal Sağlam'ın. Hemen devam edelim. Şimdi biz daha net duyabiliyor galiba Erdal Bey, yeniden sizdeyiz. Son cümlenizi duymadık ama.
yani bu şey işte hem elektrikli otomobil hem telefon kullanımının aşağılanması, buna sanki buna uymamız gerek deyip cezalandırmaya çalışmak oldukça birbiriyle çelişen şeyler, kararlar.
Ama bizde şöyle bir garip bir linç kültürü oluşmaya başladı işte. Yani şöyle hatırlıyorum, bir öğrenci, hatta İYİ Parti'nin grup toplantısıydı galiba. Oraya hani kürsüyü bazen bırakıyor ya genel başkan, işte şey diyor, gelsin siz meramınızı anlatın diye İYİ Parti Genel Başkanı. Orada bir genç, işsiz bir genç derdini anlattı, durumunu anlattı, işsizliğini anlattı, bunun neye yol açtığını anlattı. Ve bu gencin sosyal medyası karıştırılıp işte şuralara gitmiş, bakın burada eğlenmiş falan diye böyle bir linç girişimine, lince maruz kaldı sosyal medyada. Yani isteniyor ki galiba insanlar bir derdi meram varken sürünsün, hiçbir şey yapamasın, ağlasın, bağırsın, bu şekilde kendini anlatsın. Herhalde istenen bu, bilmiyorum. Burada da sanki böyle bir alt metin var gibi geliyor.
Ya da anlatmasın. Yani ne kadar ezilirse ezilsin ama bunu dile getirmesin.
Ses etmesin. Çok ilginç gerçekten. Bir yandan da dün de çok paylaşılan bir şey daha vardı. Merak ediyorum nasıl okudunuz? Yani bilmiyorum normalde okuyor musunuz o gazeteyi ama hükümete yakınlığıyla biliniyor zaten Takvim Gazetesi. Hayat pahalı demeden hayat pahalı demeyi başarmışlar ama bu konuda ne kadar farkındalıkla bunu yapmışlar onu bilmiyorum. Bu haberi okumadan markete gitmeyin diye bir başlık.
O manşette de, o manşetin ardında da işte çocuklarınızla gitmeyin çünkü bir şeyler isteyebilirler, almazsınız.
Gördüm.
İşte şurası çok komikti. Gurme reyonunda zemin titrer, yavaşlar, daha çok alırsınız denilmiş. Yani insanlar bu reyonu görebiliyorlar mı acaba? Gidiyor, biliyorlar mı? O ayrı bir tartışma belki ama. Ya da işte ikramları geri çevirin, alabilirsiniz. Garip garip bazı öneriler var. Gördüğünüzde ne dediniz?
Yani normal bir zamanda olsa büyük marketlere gidince şunlara dikkat edin diye bir şey yazılabilir.
Heh.
Yani bir öğretici olması açısından yazılabilir. Ama böyle bir dönemde hem de üslup, yani hatta bununla birlikte şey haberleri de tabii üst üste geliyor. Çok 15-16 saat açlık şeyi, aç kalarak rejim yapmak filan gibi.
Aha, evet.
Böyle bir dönemde olmuş, böyle bir haber çıkmış olması ve bunu çok büyütüp sanki markete gidenler aşırı tüketim yapıyor da o yüzden zor durumdalarmış gibi bir hava verilmesi başlı başına bir şey. Yani ama o gazete bilmiyorum kim okuyor, kim ediyor ama bir sosyal medya şeyi yüzünden biraz da gazetenin reklamı yapılıyor ama göze çarpmayacak bir şey de değildi.
Ya gerçekten.
Çok.
Burada reklamın kötüsü oluyor ama gerçekten galiba bunun tiraja çok bir etkisi olabileceğini zannetmiyorum.
Evet.
Kapanacağı da söyleniyordu söz konusu gazetenin ama bakalım ne olacak.
Umarım.
Şimdi devam edelim mi? Bütün bunlar olurken yani insanlar sanki çok alıyorlarmış da işte bunu dizginlemek için, tasarruf için sanki öneri yapıyorlarmış gibi geliyor ama gıda zammına baktığımız zaman gıda zammı almış, ücretin zammını yutmuş, ücretlere yapılan zammı. Son bir yılda işçi, memur ve emeklinin maaşı %13,5 ila 15 arasında artmış durumda. Temel gıda maddelerine gelen zamsa bu zammın ücret zammının 4 katını aşmış durumda.
Burada hep konuştuğumuz şeyler, yani asgari ücretteki artış, sen asgari ücretin şeydeki sıralamasını da verdin.
Evet.
En düşük ikinci şey diye. Bunun da ötesinde asgari ücret çalışanların %50'sinden fazlasının tabi olduğu bir ücret. En kötü şeyleri bu. Yani başka ülkelerde asgari ücret bu olabilir ama %10'u çalışanların asgari ücret oluyorsa toplumdaki fakirlik o kadar büyük değildir diyebilirsiniz. Ama Türkiye'de en yüksek oran Türkiye'de asgari ücretin çalışanlara kıyaslandığında. Bu asgari ücretin yetersizliği çok ortada, o çok açık. Gıda ürünlerinde de artış çok ortada görünüyor.
Çok.
Yani Erdoğan Sözcü'de onun haberiydi. Seçilmiş ürünlere göre bir şey yapmış %50-70 diye, gıda, temel gıdada diye.
Hı hı.
%50-60 o artmasa bile başka gıda ürünlerini alsanız bile %25-30'luk bir yıllık artış var.
Yani çok açık görünüyor ki sizin çalışana verdiğiniz zammı, emekliye verdiğiniz zam 1-2 ay içerisinde eriyor. Ve ondan sonra zaten bu zammın bir anlamı kalmıyor. Enflasyon dediğimiz bu. Yani fiyat istikrarı diye koşturmanın anlamı da bu. Yani hem az zam veriyorsunuz, zaten düşük olan ücrete az zam veriyorsunuz. Hem de bunun büyük kısmı enflasyon nedeniyle, işte son dönemde belki çok arttı, gıda fiyatları nedeniyle temel ihtiyaçlardan eriyip gidiyor. Bu ne demek? Bu fakirliğin artması demek. Çok somut bir rakam. Yani 50 değil de 30 alın. Ama %15 zam gelmiş en fazla. Bunun yarısı zaten aldın gittin 2-3 ayda. Yani bu fakirliğin boyutunu pandemide eklenince toplumdaki huzursuzluğu, rahatsızlığı çok açık gösteren rakamlardan biri. Çok güzel bir kıyaslama yapılmış tabii.
Evet, evet. Erdoğan Süzer'in haberi olduğunu hatırlatalım bir kez daha. Sözcü gazetesinde toparlamıştı bunu. Gıda zammı ücret zammını aldı yuttu diyor. Gerçekten de öyle. Şimdi bir de pandemi dönemine de gönderme yaptınız. Risk unsurlarından biri işte bu mutant virüs ne olacak vesaire. Bir tek belki parti kongrelerinde yok ama genel anlamda herkesi tehdit eden bir durumda. Pandemi dönemindeki destekler tabii bunlar da çok tartışılıyor. Bununla ilgili DİSK-AR'ın bir raporu var. DİSK'in Araştırma Geliştirme Merkezi hazırlamış durumda. Dünyada ve Türkiye'de Covid-19'un sosyal ve ekonomik etkileri, mücadeleye ayrılan kaynaklar. Rapor bu. Bu rapora baktığımız zaman son sıralarda Türkiye yaptığı destekler konusunda. Öyle ki gayri safi yurt içi hasılanın %1,1'i kadar destek vermiş durumda Türkiye.
Öyle yani gerçekten çok düşük kaldı. Ve bunun da yani yardımların da bütçeden çok işsizlik fonundan, yani işçinin fonu olan işsizlik fonundan yapıldığını da söylemek gerekir. Yani bütçeden bu iş için ayrılan miktar çok azaldı. Şimdi üçüncü dalga geldiği takdirde çok daha büyük bir fatura çıkacak. Yani esnaf bugün işte Mart'ta açıyoruz diye kampanyalar yapıyor ama açamazlar bu gidişle. Yani kaç ay daha sürerler? Mart ayında bu kira yardımı falan 3 aylığına verildi. Bunlar bitiyor. İşsizlik resmi rakamlarda gözükmese de çok daha fazla bir biçimde hissediliyor. Yani sokağa çıktığınız zaman görüyorsunuz. Buna karşılık yapılan yardımlar yok. Yani geçen gün Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir şeyi vardı. Biz pandemiyi çok iyi yönettik. Ya iyi yönetmediniz. Gerçekten maskeden başlayarak sürecin başından beri kötü yönetiyorsunuz. Aşı meselesi, şimdi üçüncü şey gelirse Aşıyı halledemediniz. 50 milyon gelecek dediniz Mart sonuna kadar. 13 milyon geldi. BioNTech'le anlaşma yaptık dediniz, sonra unutturdunuz. Yani bütün bunlar çok kötü yönetiliyor. Bunun ekonomiye faturasını olmasın diye, az olsun diye bütün iş yerlerini açık tuttunuz, fabrikaları. Ama şimdi aşı yapmadınız. Ne olacak? Mutasyonlu çok daha hızlı ve çabuk yayılıyor. O zaman ne olacak? Yani bütün bunlar bir planlama, organizasyon işi ve bu işi yapılmadı, yapılamıyor da ve faturası da çok daha ağırlaşabilir önümüzdeki dönemde. Siz bunu yapmadınız, ondan sonra da biz iyi yönettik. Hayır, yönetmediniz. Yani aynı şeyde haber içerisinde, DİSK'in araştırması içerisinde yer alıyor. Halkından yardım yerine bağış toplayan Senegal, Lübnan, Türkiye. 3 ülke var.
Yani bulunduğumuz listeye baktığımız zaman ya da o işte sınıflamaya baktığımız zaman çok garip bir noktadayız, garip bir yerdeyiz yani.
Düşünebiliyor musunuz? Evet. Maalesef.
Bundan sonrası için de çok ümit var olmamızı sağlayamayan bir veri aynı zamanda bu.
Yani bir de bu çıkıp da yani biz bu salgını iyi yönettik. Millet aşı bulamıyorken biz aşıda sıkıntı çekmedik. Ya neler açıkladınız? Yani Kasım'dan Aralık'tan beri kaç milyonluk şeyler yaptınız. Efendim günde 2 milyon aşı yapacağız dediniz yani.
Tabii. Şimdi bekliyoruz bakalım.
Ortalaması 10 bin lira herhalde, değil mi?
Tabii. Şimdi hem yani 50 milyon 60 milyon dozlardan bahsediliyordu.
Şimdiye kadar bir şey 10 bin lira.
En az 140 milyon doza ihtiyacımız var. Çünkü toplumsal bağışıklığı bu şekilde sağlayabiliriz. Ne olacak? Artık sanki bir böyle bir atalet gelmeye başladı. Bundan sonraki hız önemli. O da nasıl olacak?
Ben örtük sürü bağışıklığından medet umuyorlar gibi geliyor bana yani.
Bu süreçte evet çok çok konuştuk bunu da aynı zamanda.
Söyle mesela.
Yani işte bir kapat bir aç, yazın açık tutun her yeri, ondan sonra yine patladı zaten. İkinci dalga belki olmaya da bilirdi bu şekilde. Şimdi bir yandan da şunu geçtiğimiz hafta içerisinde konuşmuştuk Erdal Bey, SGK'nın durumunu Kemal Kılıçdaroğlu'na yükleniyor ya bu aralarda yine Sayın Cumhurbaşkanı diyor işte Z kuşağı bilmez diyordu. Sonra Z kuşağıyla da epey arasında bir tartışma oldu bu Boğaziçi Üniversitesi meselesinden ama şimdi bakıyoruz. Devletin kasasından aktarılan paranın son 25 yılda 5 kat artmış olduğunu görmekteyiz. Bu DİSK-AR'daki DİSK-AR'ın açıklaması ile karıştı kafam. Bu SGK'daki durum daha da büyüyecek mi? Yani böyle bir durum mu var? Böyle bir fotoğraf mı var?
Büyüyecek gibi. Ekonomi durduğu zaman biliyorsun bu işler daha şey oluyor. O da niye oluyor? Çalışan sayısı azalıyor, emekli sayısı artıyor.
İkisinin birbirini karşılama oranı, o denge, aktüeryal denge denilen şey giderek bozuluyor. Ve sanıyorum 2018-2019'da da çok önemli artışlar olmuştu. Şimdi yine aynı artışlar, yüksek oranlı artışlar var. Bir de tabii 2000 yılında yapılan reformlarda gevşeme oldu. Yani 2000'den önceki iktidarların popülist tavırları yüzünden sosyal güvenlik çok zor duruma, rahmetli Demirel'i anmak lazım orada. Onun popülist kararları çok fazlaydı. Kara delik haline getirdiler. Ama yeniden kara delik haline gelmeye başlıyor. Sadece SGK değil, bütçede bayağı açık vermeye başladı. Geçen yıllarla kıyaslandığında bütün bu açıkların büyümesi ekonomideki sıkıntıyı daha da arttıracak demek. Zaten biliyorsun pandemi nedeniyle az yardım yapmalarının nedeni işte bütçede gelir olmaması, bir mali alan dedikleri şeyin olmamasıydı.
Yok. Tabii.
Ama ondan önce mahvetmişlerdi zaten ekonomiyi. Orada da veremediler. Şimdi o durum hala devam ediyor. Bütçe açığı da, SGK açığı da ve dolayısıyla tablonun hala, yani kurlarda nispeten gerileme sağlamak, faiz oranlarında gerekeni yapmak ekonominin sorunlarını çözmüyor. Çözmüyor. Yani bütün bunların bir bütün halinde alınması lazım. Reform dediğimiz şeyin gayet kapsamlı bir biçimde gelip olması lazım. Gerekirse 1-2 yıl şey yapılması lazım. Tasarruf yapılması lazım. Yani yine Cumhurbaşkanı'nın geçen bir açıklaması vardı. Biz bütün altyapı yatırımlarına devam ediyoruz. İyi ediyorsunuz. Yani o devasa projelere de ama halkınıza pandemi nedeniyle insanlar aç, onlara yardım yapmıyorsunuz.
Bakalım tabii. Yine mi beton ekonomisi yani? Yine mi çare olarak beton ekonomisi görülüyor acaba?
Ya aynen öyle. Çünkü ne olacak? İşte 2020'de yaptıkları gibi biz biraz büyümüş olacağız. Efendim o büyüme içerisinde hava atmış olacağız. Hayır, halk yoksullaşıyor.
Evet. Değil mi?
O senin büyümen halka yaramıyor ki. Yani 3-5 tane müteahhite yarayan büyümeden şimdiye kadar ne gördük?
Hormonlu büyüme dediğimiz
Giderek yoksullaşma gördük.
ne yazık ki onlar büyüdükçe vatandaş daha da küçülüyor ne yazık ki, böyle bir noktaya geliyor. Şimdi hemen o zaman birkaç dakikamız kalmışken şunu da sorayım. Çünkü başlarken siz sözlerinize doların durumuna bakarken risk unsurları dediniz. Bu risk unsurlarından biri pandemiydi evet, ama bir de Amerika Birleşik Devletleri ile durum. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden S-400 için bir uyarı daha gelmişti.
Geçen hafta içerisinde önemlidir. Deniliyor ki Türkiye bu sistemi elinde tutmasın. Böyle bir çağrıda bulunuluyor Amerikan Dışişleri tarafından. NATO teçhizatıyla uyumsuz olduğu ifade ediliyor. Teknoloji güvenliğini tehdit ediyor ve müttefik Türkiye'nin taahhütleriyle tutarsız. Rusya'dan yapılan bu önemli işlem CAATSA yasalarına göre yaptırımlara neden oldu. Bu sistemi elinde tutmasın Türkiye. Türkiye'de biraz daha kararlı duruyor bununla ilgili. Yani herhangi bir görüş de tam olarak belki son dönemde beyan edilmiyor ama bu iş bir yaptırıma, ek yaptırımlara doğru gidiyor gibi geliyor. Ne dersiniz?
Ya benim son dönemki tavırlarından çıkardığım S-400 konusunda bir gevşeme, Türkiye'de bir çark etme durumu olabilir. Yani bu Milli Savunma Bakanı'nın açıklamaları falan da vardı. Benzer şeyler, bir formül bulunabilir diye. Ama bir bütün halinde gelecek. Asıl müzakerenin zorluğu buradan kaynaklanacak. Sadece de S-400 değil. Halkbank yatırımları var. Efendim Türkiye-Yunanistan ilişkileri var. Efendim Suriye meselesi var. Oradaki örgütlere Amerika'nın yardımı var. Hepsinde kesin tavır koyuyorlar. Ve Ankara Büyükelçisi Satterfield geçen hafta Suriye Demokratik Güçlerine desteğimiz devam edecek diyor. Halkbank davası diyor, hükümet şeyin yönetimin işi değil, o şeylerin işi diyor. Mahkemelerin işi diyor. Biliyorsun Trump onu yavaşlatmaya çalışıyordu, engellemeye çalışıyordu. Ama bu zamana kadar geldi. 1 Mart'ta onlar yeni dosyalar eklendi. Seninle de konuştuk.
Evet.
IŞİD'le mücadele Kuzey Suriye'de devam edecek diyor. S-400'lerle ilgili bir çalışma grubumuz falan yok. Bizim NATO kapsamında tavrımız net. S-400'leri kullanamazsınız, yenisini de alamazsınız diyor. Şimdi o kadar paket büyüyor ki müzakere paketi. Bütün bunlar ne olacak? Türkiye buna karşılık ne ile olacak? Yani Türkiye-Yunanistan ilişkileri bir tek iyi giden şu anda müzakereleri zorlaştırmayacak konulardan biri bu gözüküyor. Ama Ege konusu var, işte Rusya ile ilişkiler konusu var, daha geniş kapsamda İran'la ne olacağı var.
Evet.
Bütün bunların içerisinde Türkiye ile nasıl bir müzakere yapılacak? Çok zorlu bir müzakere olacağı kesin. Ama işte Mart'ta Avrupa Birliği, daha sonra Nisan-Mayıs gibi ABD'nin müzakereleri zor bir sürece giriliyor ve bu karşılıklı belki de müzakereyi bir baza oturtmak için herkes el yükseltiyor, karşılıklı açıklamalar yapılıyor ama piyasayı tabii ki tedirgin ediyor.
Peki biz de takip edeceğiz hem tedirgin piyasayı hem de o süreçleri. Çok teşekkür ediyoruz Erdal Bey yorumlarınız için. Kolaylıklar dileriz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.